AK Parti Genel Merkezi tarafından seksen bir ilde başlatılan İl Danışma Meclisi Isparta'da da gerçekleştirildi. Isparta Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen meclis toplantısına AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer, AK Parti Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Ali Ertuğrul ve çok sayıda partili katıldı. İl Başkanı Furkan Cemer, meclis toplantısı öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın otuz ikinci İstişare ve Değerlendirme toplantısında yaptığı Terörsüz Türkiye temalı açıklamasıyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı konuşmaların tarihi nitelik taşıdığına dikkat çeken İl Başkanı Er, hiç kimse korkmasın ve tedirgin olmasın, biz ne yapıyorsak Türkiye için yapıyoruz dedi.
Geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirilen otuz ikinci İstişare ve Değerlendirme toplantımızda ülkemizin geleceğine dair son derece tarihi önemde gelişmeleri bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuna açıklandı. Yaşadığımız tarihi gelişmeler AK Parti teşkilatları ve Cumhur İttifakı olarak bizlere büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bunun sonuna kadar farkında olan kadrolar olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız tarihi hitaplarında şu hususların üzerinde durmuştur. üç Kasım iki bin iki seçimlerinden sonra göreve geldiğimizde terör meselesini çok boyutlu ele aldık. Bir yandan terörle mücadele ederken bir yandan da teröre bahane oluşturan bataklığı kurutmanın mücadelesini verdik. Terör örgütünün Kürt kardeşlerimizi tuzağa düşürmesini, devletten ve milletten uzaklaştırmasını önlemek için tedbirler aldık. Birlikte yaşamın, kardeşliğin hukukunu yerine getirmek için tarihi nitelikte adımlar attık. İçeride demokrasi ve insan hakları konusunda sessiz devrim niteliğinde reformlar yaparken dışarıda çok yoğun bir diplomasi trafiği yürüttük. Bütün bunlarla birlikte savunma sanayimizi geliştirdik. Dışa bağımlı kalmadan terörle mücadele silahlarımızı ürettik. Sınır ötesi operasyonlarla sınırlarımızı tam kontrol altına aldık. on beş Temmuz'daki o hain darbe girişiminin ardından FETÖ'yü başta silahlı kuvvetlerimiz ve emniyetimiz olmak üzere tüm kurumlarımızdan temizledik. Böylece terörle mücadeledeki ihaneti de ortadan kaldırdık. Geçtiğimiz gün itibariyle kırk bir yıllık terör belası inşallah sona erme sürecine girmiştir. Türkiye uzun, acılı, sancılı, gözyaşlarıyla dolu bir sayfayı geçtiğimiz gün itibariyle kapatmayı başarmıştır. Bugün yeni bir gündür. Bugün tarihte yeni bir sayfa açılmıştır. Bugün büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır.
Biz Türkiye'nin hayrına olmayan hiçbir işin içinde olmadık, olmayız. Bugün de anlayışımız, politikamız, istikametimiz, çabamız sadece ve sadece Türkiye hayrınadır. Türkiye'nin hayrına olan her girişimde bizleri en önde görürsünüz. Türkiye'nin hayrına olmayan her girişimde de bizi o girişimin tam karşısında yine en önde görürsünüz. Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Hiç kimse korkmasın, kimse tedirgin olmasın, kimse endişeye kapılmasın, kimsenin zihninde soru işareti oluşmasın. Ne yapıyorsak Türkiye için yapıyoruz. Ne yapıyorsak milletimiz için yapıyoruz. İstiklalimiz için yapıyoruz, istikbalimiz için yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin ortak yuvası, ortak çatısıdır. seksen altı milyon biriz, beraberiz, ezelden ebediyete kadar kardeşiz.
Terörsüz Türkiye projesiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurunun asla çiğnenmeyeceğini söyleyen İl Başkanı Er, ülkemizin birliği, beraberliği ve kardeşliği için durmadan ve yorulmadan çalışmalarımızı sürdüreceğiz diye konuştu.
Son dönemde takip ettiğimiz Terörsüz Türkiye projesi, açık söylüyorum, bir müzakerenin, bir pazarlığın, bir al-ver sürecinin neticesi değildir. Onun için başından beri çok dikkatli olarak hareket ettik. Bugün daha da dikkatliyiz. Kanı durduracak, annelerin gözyaşlarını dindirecek, acıları hafifletecek, kardeşliği güçlendirecek her türlü girişimi yakından takip ederiz. Ancak herkes şundan emin olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurunu, gururunu çiğnetmeyiz. Türkiye'nin başını öne eğdirtmeyiz. Terörsüz Türkiye projemizde işte bu anlayışla izliyoruz. Ülkemizin birliği, beraberliği ve kardeşliği için durmadan ve yorulmadan çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu önemli dönemi ilk çalışması olarak hafta boyunca evleri ve iş yerlerimizi ziyaret ederek teşkilatımızla beraber şanlı Türk bayraklarımızla, milletimizle beraber olacağız.
Açıklamanın ardından İl Danışma Meclisi basına kapalı gerçekleştirildi.